Arkadaşlar, herkese selamlar. Ben Halil. Kotlin eğitim setimizin on sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde sizlere geçen bölümde oluşturduğumuz collection, yani dizeler ve genişleyebilen ve büyüyebilen dizelerin nasıl oluşturulduğunu ve nasıl içine veri aktarıldığını göstermiştim. Bu bölümde de oluşturduğumuz genişleyebilir ve herhangi bir standart bir dizenin nasıl bir metotları ve hazır fonksiyonları bize ne gibi yararlar sağlar ve bu biz hazır fonksiyonlarla neler elde edebiliriz, onları göstermek istiyorum sizlere. Konuya geçmeden önce sizden tek ricam, lütfen kanalın büyümesi adına, kanalın daha fazla içerik gelmesi, benim motivasyonum adına lütfen kanala abone olun, destekleyin, olumlu veya olumsuz yorumlarınızı yazın. Her türlü görüşünüzü bekliyorum. Şimdi isterseniz hemen ekranımızda bir fonksiyon oluşturalım. Durdurduk. bir, iki, üç. Şimdi isterseniz hemen ekranımıza bir collection oluşturalım. Val iller diyelim ve array list diyorum ve listenin tipini belirtiyorum. Burada. Şimdi ben bunun içine birkaç tane veri ekleyeyim ki eski bölüm şey, e, bir önceki bölümü de hatırlayalım. İller nokta add dediğimizde bunun içine veriler ekleyebiliyorduk string tipinde. Şöyle birkaç tane daha ekleyeyim ki hazır metotları kullanabilelim. Ankara ve bir tane daha ekleyelim. İller nokta add, e, İzmir diyelim. Arkadaşlar, şu an bir array, genişleyebilir bir array list oluşturduk ve içine üç tane veri ekledik. Bunu da isterseniz hemen ekranımıza yazalım. İller nokta to, to string dediğimde konsolda çıktısını bir görelim. Gördüğünüz gibi. Şimdi ilk metodumuz print nokta ln iller nokta is empty. Boş mu anlamına geliyor. Metot olduğu için de süslü parantezlerimizi yazıyoruz. False. Hayır. İçi dolu. İkinci göstereceğim metot size metot fonksiyon. İkinci gö- göstereceğim size metot fonksiyon size count. Yani dizenin kaç elemanlı olduğunu bize söylüyor. üç eleman var içinde diyor. Bir sonraki göstereceğim hazır metot ise Size. Bu da count'un aynısı. Yalnız bu fonksiyon değil. Fonksiyonlar bölümünü anlatacağım ama şimdilik bu kadar bilmeniz yeterli. Fonksiyon olursa burada parantez açıyorsunuz. Size diyorum. Bakın gene count'un aynısını verdi. Bu hazır statik bir metot size. Bu da kullanılıyor, bu da kullanılıyor ama genelde dizelerde size kullanılır. Daha sonra üçüncü metodumuz, şey, daha sonraki metodumuz, üçüncü diyorum, özür dilerim. Kullanı en çok kullanılanlardan first, yani ilk elemanı, sonra last var, dizinin son elemanı bize verir. Ondan sonra print ln iller nokta contains dediğimizde dizi elemanları içinde aramamızı sağlar. Mesela İstanbul diyelim. Daha sonra bunun dizinin en büyük elemanı ve en küçük elemanını bulmamızı yarayacak olan max ve iller nokta min diye bir hazır metodumuz var ama içinde sayısal veriler olmadığı için şu an bunları ekrana bastırmıyorum. Bir de dizinin içinden elemanları silebilmemiz için iller nokta remove diyorum ve buraya e, mesela İstanbul yazıyorum. Bir de bunun indeksli silmesi var. Remove at diyorum ve hatırlayacağınız üzere indeks numaraları hep eleman dizelerde sıfırdan başlardı. İstanbul sıfır, Ankara bir, İzmir iki. Ben buraya hangi dizedeki hangi gözü silmek istiyorsam ona mesela bir diye söylediğim zaman remove at ile silebiliriz. Ve en sonunda da tüm dizeyi toptan silmek ve boşaltmak için de clear nesnesini, clear hazır fonksiyonunu kullanabiliriz. Şimdi bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi is empty false, yani içeriği var. Count'u üç, size'ı üç, ilk elemanı İstanbul, son elemanı İzmir. Contains ile İstanbul bulduğu zaman bize boolean bir değer verecekti. True, false. Şu max, min ekrana bastırmadım. Onlar sayısal veriler üzerinde daha çok dizi elemanının içindeki sayısal veriler içinde bize kolaylık sağlıyor. Yani en büyük sayıyı ve en küçük sayıyı buluyor. Bu remove'u da bastırmadım. Sadece dizi elemanlarının içindeki İstanbul verisini bulup siliyor. Remove at ise indeks numarasına göre silim işlemi gerçekleştiriyor. Clear ise iller dizesinin içindeki tüm verileri siliyor.
En çok kullanılan hazır metot ve fonksiyonlar bunlar. Bunlar birçok yerde karşınıza çıkacak. Daha tabii internette araştırma yaparsanız daha ç- birçok şey var ama ben en çok kullanılan ve en çok gördüğüm şeyleri size anlattım. Buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen daha fazla videonun gelmesi için lütfen kanala abone olun ve destekleyin. Şimdilik bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. İyi günler diliyorum.